Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker'in Korkmaz Karaca ile ilgili iddialarının ardından Deniz Baykal ismi Türkiye'de yeniden tartışılmaya başlandı. Konuya ilişkin çok sayıda açıklamalar geldi. Gazeteci Fatih Portakal, Sedat Peker'in Baykal iddialarını araştırmayan C H P'ye tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Portakal, "Hadi A K P'yi bırak, ipin ucu kaçtığı için Peker'in iddialarını zaten araştıramıyor. Korku dağları sarmış" diye açıklamada bulunan Fatih Portakal, temiz toplum diyen C H P'de Baykal iddialarını duymazdan geliyor, unutturmaya çalışıyor. Araştırsanıza, orada da kanımca ucu bana da dokunur mu korkusu var. Hepsi aynı ifadelerini kullandı. Zülfü Livaneli de Baykal'la ilgili sert açıklamalar yaptı. Baykal solcu muydu? Hiçbir alakası yok. Tipik bir Sünni sağcı. Ankara politikacısıdır Baykal. Baykal pekala D Y P'de, ANAP'ta, D P'de görev yapabilirdi ve çok daha başarılı olurdu diyen Zülfü Livaneli, Deniz Baykal Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez. Bunu çok sefer kendisi de söyledi dedi. Livaneli, Ecevit'te Baykal'da partilerinin başına solcular belediyelerde hükümette iktidar olmasın diye getirildiler. Solun başını bağlayan, yolunu şaşırtan insanlar bunlar. Ecevit Fethullah Gülen Teşkilatı'yla yan yana geldi. Onlara kontenjan verdi. Her türlü olanağı sundu. Cemaati devlete ilk yerleştiren Tayyip Erdoğan değil, Bülent Ecevit'tir. Uzun lafın kısası Ecevit Baykal gibi insanlar sol filan değil, soldan hoşlanmayan tipik Türk milliyetçileridir ifadelerini kullandı. Gazeteci Sedat Bozkurt da C H P'nin önceki genel başkanı Deniz Baykal hakkında paylaşımda bulundu. Baykal'ın Erdoğan'ın siyasi yasağını kaldırmasına ilişkin bir iddiada bulunan Bozkurt, niyeti her zamanki gibi selden kütük kapmaktı. Asker sıkıştıracak, ekonomiyi yönetemeyecekler, birbirlerine kesin düşecekler. Gül ona başkanlığı da vermez artık diye birkaç aylık ömür biçiyordu A K P'ye. Bende de tartıştı bunu ifadelerini kullandı. Bozkurt daha sonra bir paylaşım daha yaparak Baykal'ın muhtelif kimliklerle ilgili duyguları şaşırtmasın sizi. Ahmet Güryüz Ketenci İstanbul İl Başkanı olduğunda onu devrimci sol gelenekten nitelikli biri olarak değil, Türk ve Sünni diye tanıttı. Partiye yönelik bazı eleştirileri yanıtmak mıydı amaç? O böyle yapılmaz ifadelerini kullandı.